Bozcaada Ekolojik Belgesel Festivali kapsamında hem yönetmenliği yaptığınız bir belgesel yer aldı.
Evet.
Seyfe adlı bir belgesel yer aldı. Aynı zamanda uranyum madenciliği üzerine bir söyleşi yaptınız.
Hı hı.
Öncelikle Seyfe Gölü üzerine sormak istiyorum. Aynı zamanda sizin de çocukluğunuzun geçtiği bir yer.
Evet.
Kişisel kendi hayat hikayenizin de bir kısmının geçtiği, yer aldığı bir yer. E, bu belgesel çekim süreci nasıl başladı? Öncelikle bunu sorayım.
Evet. Ya e, sen de bahsettiğin gibi Gökay, e, Seyfe hani benim doğduğum yerde e, şiirlere, türkülere konu olan bir göl. E, Bozkır, benim doğduğum köy deyince Bozkır'da, Hacı Bektaş'ta doğdum ben. E, Seyfe'de Mucur. Yani bizim köye e, yirmi beş otuz kilometre uzaklıkta bir e, göl ve hakikaten o bölge için bir yaşam kaynağı, bir sulak alan e, olması anlamında da son derece, yani bizim kültürümüz anlamında o bölgeyi verdiği, yani ekolojik anlamdaki değerinin yanında kültür anlamında da çok değer katan bir göl idi. Ee, sonradan tabii Seyfe'nin kuruduğuna dair e, işte bilgiler gelmeye başladı. Ben işte İzmir'de oturuyorum, köye gidip geldikçe e, öğrendiğim kadarıyla Seyfe'ye de gitmemiştim. E, Seyfe tamamen kuruduğunu söylediler. E, bunun üzerine Seyfe'yi e, en azından bu halini e, gidip çekmem gerektiğini düşündüm. E, ve bunun olanaklarını araştırırken geçtiğimiz yıl Kasım ayında e, dört kişi İzmir'de, iki kişi İzmir'den gittik. İki arkadaş da İstanbul'dan geldi ve bir buçuk iki günde çekimleri tamamladık. Gerçekten göl, e, göl değildi artık. Yani hiç bir damla dahi su yoktu. Tamamen tuzla kaplanmış bir çorak bir araziden bahsediyoruz. O bölgede yaşayan insanlarla konuştuk. O gölün eski tarihini bilen insanlar, araştırmacılar ve bilim insanları da keza aynı şekilde bu gölün nasıl bu hale geldi. Gölün çevresinde de zaten kısa birkaç günlük dönemde yaptığımız çekimlerde gölün neden kuruduğunu açık açık gösterdi. Yani yanlış tarım politikaları dediğimiz gölün hemen kıyısında Bozkır'ın ortasında tek damla su muhtaç olan topraklarda sulu tarım yapılıyor. Yonca ekmişler, mısır ekmişler, vahşi sulama yapıyorlar. E, göle giden bütün e, derelerin önüne barajlar koymuşlar, barajlar yapmışlar. Seyfe e, köyünde bir baraj yapmışlar. Göle, göle giden suyu o barajda, e, baraj diyorum, gölette tutuyorlar.
O gölet de kurumuş zaten. E, göle giden diğer dereleri bir kanal açmışlar. E, gölün suyunu Kızılırmak'a akıtmak gibi böyle zihni sinir bir projesiyle hakikaten yani akıl alır gibi değil. Gölün suyunu almışlar, kana, e, kanalla Kızılırmak'a akıtmışlar. Neden? İşte flamingoların ayağı e, göl, göl yerine değsin. E, o yüzden biraz suyu azaltalım diye. Kim düşündüyse artık hangi e, aklı evvel. Oradan da gölün suyu e, gitmiş ve en sonunda işte zaten küresel ısınma dediğimiz kuraklık olgusu e, gölü tamamen bitirmiş. Bunu e, çektik. E, iki gün, üç gün işte sürdü çekimlerimiz. Ondan sonra da kurgu aşaması. İzmir'de de bir hocayla çekim yaptık. E, öyle çıktı ortaya Seyfe.
Peki sonu sorayım. Belgeselin özellikle aslında umut da vaat etmişsiniz. Yani hani Seyfe Gölü'nün tekrar eski haline dönebileceği.
Evet.
Yani şeyde söylüyorsunuz tabii ki yani Seyfe Gölü eski haline, yani yeni bir göl oluşabilir.
Hı hı.
Eski Seyfe Gölü'ne tekrar belki kavuşamayız ama orada tekrar yani doğayı e, biraz destek olursak, zarar vermezsek, yanlış politikalardan dönersek aslında Seyfe Gölü'nün tekrar kendi halinde e, tekrar kendi kendine dönüşebileceğini, tekrar var olabileceğini söylüyorsunuz.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani gerçekten oradaki insanlar da böyle düşünüyor mu? Ya da siz böyle düşünüyor musunuz? Seyfe Gölü eski haline dönebilir mi? Ya da yeniden bir göl oluşabilir mi? Tekrar bir yaşam oluşabilir mi orada?
Çok zor diyorlar. Ee, oradaki insanların da gerçekten hani bu meseleye dair bakış açıları çok karamsar. Yani gölün eski haline gelebileceğini pek e, düşünmüyorlar. Hatta e, bu belgeseli çekerken e, belgeselin ilk e, ismi Belki Su Gelir diye olacaktı. E, o onun esprisi de şu, ya o gölle ilgili göl çevresinde yaşayan köylülerle röportaj yapılırken bir köylünün sözüydü. Ya biz burayı terk edemiyoruz, belki su gelir diye düşünüyoruz diye. Kendi bölgeyi terk edemiyor, göl kurumuş ama e, göl kuruyunca oradaki tarım da e, çok ciddi zarar görmüş. E, ama e, çok iyimser görmedim köylüleri. E, Erol Kesici Hoca da, o da bayağı bir karamsar bir tablo çizdi. Yani Seyfe Gölü artık yok dedi, öldü dedi. Canlı bir organizmadır sizin bizim gibi. Ölü canlı organizmalar ölünce yeniden e, yaşatamazsın, yeniden doğamaz dedi. Ama Osman Bey, Osman Erdem, e, e, onun e, şeyleri bana sanki daha e, belki de hani öyle düşünmek istediğim için daha yakın geldi. Onun e, söylediği Seyfe'yi yeniden kazanabiliriz. E, burada yaptığımız yanlışlar çok belli zaten, anlattım bir kısmını. O sulu tarımı e, ortadan kaldıracağız tamamen. Tarım desenini, tarım dokusunu tamamen ortadan kaldıracağız. Kuru tarıma döneceğiz. O kanal mesela, o kanalı tamamen hemen iptal edip kanalda hala su vardı mesela. O kanalın sularını tekrar Seyfe Gölü'ne akmasını sağlayacağız. Seyfe Gölü'nün e, giden derelerin önüne yaptığımız o göletler, e, onları e, açacağız ve o çeşmelerden akan suyun bir damla da olsa göle ulaşmasını sağlayacağız. En son olarak da o bölgede çok yoğun miktarda bir yeraltı suyu kullanımı var. Bütün e, hani tarım şeyde zaten o yeraltı suyuyla yapılıyor. Bunları ortadan kaldırdığımızda ve Mucur, Mucur da o bölgeden içme suyunu alıyor, Mucur ilçesi. Onu da başka bir yerden alabilirsek e, gölü eski haline getirebiliriz diye böyle umutlu konuştu. Ben de öyle olabileceğini düşünüyorum. Çünkü hani doğada doğa bize mucize gelen şeyleri çok çabuk bir şekilde kendini onarabiliyor. Bunları defalarca gördük. Bir yeri kaybettik diyorsunuz ama bir sene sonra gidiyorsunuz, orada bambaşka bir yaşam formu yeşermiş. Bu doğayı biz bu hale getiriyoruz. İnsanlık bu hale getiriyor. İnsan o doğanın kendi döngüsü üzerindeki elini çekerse o doğa tekrar kendini eski haline getirecek. Çünkü Seyfe Gölü yani dünün bugünün gölü değil ki, binlerce, on binlerce yıl öncesinde ve doğanın orada o gölü olması gerektiğini ortaya koyan bir şeyinin ürünü. Tekrar gelebilir diye düşünüyorum ama tabii bütün hani bu saydığım şeyler eğer yerine getirilirse.
Biz de birbirimizi alandan tanıyoruz aslında. Yani hani Seyfe Gölü ile ilgili belgesel çektiniz ama Türkiye'nin hani birçok sorun, e, göllerde yaşanan kuraklık, işte e, hatalı politikalar, hatalı işte e, tarımsal sulama tarım yapılması vesaire.
Evet. Hı hı. Evet.
Türkiye'nin birçok bölgesinde aslında bu tarz göllerle ilgili bir sorun yaşanıyor.
Çok.
Sadece şeydi. Buna dair gözlemleriniz neler? Yaptığınız haberlerden vesaire.
Evet.
Yani Türkiye'nin dört bir tarafında bu sorun yaşanıyor ve hani bu politikalardan vazgeçilmediği sürece anlaşılan bütün göller de aynı şekilde e, Seyfe Gölü'nün kaderini yaşamak zorunda kalacak gibi duruyor.
Hı hı. Evet, maalesef. Maalesef.
Sizin gözleminiz ne?
Şöyle işte yani benim mesleğimin gereği televizyon programı da yaptım uzun yıllar. Hala yapıyorum işte çepeçevre yaşamı e, sosyal medya YouTube üzerinden yayınlıyoruz. E, Ülkenin birçok yerine gitme olanağım oldu. E, iki yıl önce de gene işte bu Seyfe ile ilgili çekimlerin yaptığımız e, yıl yazın e, memlekete e, Hacı Bektaş'a bu göller yöresini, o gölleri görmek için oralarda göreyim diye işte e, Salda Gölü, Burdur Gölü, Meke Gölü o bölgeden gittim. E, hani gözümle de gördüm, bu görmediğim Salda'yı görmemiştim mesela. E, durum kötü, çok kötü. E, Akşehir Gölü, Tuz Gölü oraları görmedim henüz ama okuyoruz işte, sen de okuyorsundur. E, su neredeyse kalmamış denecek yerler var. Beyşehir Gölü keza yani e, hacminin belki de yüzde ellisini kaybetti, hala da kaybediyor. E, Meke Gölü ki e, bence hani dünya e, çapında bir küçücük bir göl ama o kadar güzel, hani dünyanın nazar boncuğu olarak tanımlanan bir göl, bir krater gölü. E, tepe var, tepenin etrafı su, e, volkanik e, huninin içinde de su var ve tepeden baktığınızda nazar boncuğunu andırdığı için dünyanın nazar e, boncuğu denen bir gölü tamamen kurutmuş. İşte o e, Gezi'de Neke Gölü'nü de görme olanağım oldu. E, kendi bölgemizden, yaşadığım bölgeden İzmir'den Marmara Gölü'nü İzmir'e Gördes Barajı'ndan su vereceğiz diye A K P politikaları nedeniyle Gördes Barajı'nın yapılması sonrası Marmara Gölü'ne giden derelerin, nehirlerin Gördes Barajı'na aktarılması nedeniyle Marmara Gölü tamamen kurudu. Ki Ege bölgesinin en önemli göllerinden birisi. Ve bu arada yani Gördes Barajı'ndan İzmir'e şu saate kadar bile tek damla su gitmiş değil. Orada da son derece e, hatalı bir mühendislikle e, işte gölün tabanı delikmiş. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Tabanı delik. Şimdi gölde o tabanı, suyu boşaltıp tabanındaki deliği bulup orayı onarıp ondan sonra su tuttuktan sonra İzmir'e güya su verecekler. Ee, yani iyi değil Gökay. Gerçekten sıkıntılı. Hem sulak alanlarımız, ya sulak alanlara hiç girmiyor mesela. Ala, Çaltılıdere sulak alanını yat limanı yapmak için e, korumasını, sulak alan korumasını kaldırdılar. Yani dövüş kavga, valiliğin müdahalesiyle falan e, yaptılar. Başka yerlerdeki sulak alanlarımız keza işte Ayvalık, Ayvacık sulak alanını e, gene o bölgede organize sanayiye vermeye çalışıyorlar vesaire. Yani şu iklim krizi dediğimiz olguda, şu susuzluk, kuraklık dediğimiz olguda elimizde olan zaten su stresi yaşayan bir ülkeyiz. Bunları gözümüz gibi korumamız lazımken ve madencilik politikaları, enerji politikaları, bunlar suyu adeta yutan, yutan politikalar. Bunlardan vazgeçmemiz gerekirken biz, yani biz demeyeyim artık da bu siyasi iktidar tam tersini yapıyor ve e, gölleri, sulak alanları, nehirleri, dereleri kurutmak için elinden geleni yapıyor. E, durumu maalesef.
Bir diğer konu ise şeydi, sizin işte söyleşi yaptığınız yine festival kapsamında uranyum madenciliği. Aslında Türkiye'deki en çok tartışmalı konulardan biri de madencilik. Yani bir günde bile onlarca proje izin veriliyor.
Evet.
Yani aslında buradaki madencilik vahşi madencilik.
Evet.
Uluslararası sermayenin de gözdesi Türkiye bu anlamda. Çünkü sınırların olmadığı, kuralların olmadığı bir ülke madencilik anlamında.
Hı hı.
Tüm altın şirketleri gözü burada, Kanadalı şirketler geliyor burada.
Hı hı.
Çünkü burada herhangi bir şekilde denetim yok. Kendi istedikleri gibi biraz daha rahat alan kendilerini bulabiliyorlar.
Evet.
Yani sadece altın madeni değil, işte de, e, bütün maden türleri Türkiye'nin her tarafında açıkçası ormanlık alanlarda, mera alanlarında, tarım alanlarında çıkartılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sermaye peşkeş çekiliyor.
Evet.
Ama aslında bu arada yani çok e, yeni değil ama hani çok fazla aslında ülke gündemine de girmeyen bir madencilik daha söz konusu. Uranyum madencilik.
Hı hı.
Hani uranyum madenciliğin biraz Türkiye'deki geçmişini ve uranyum madenciliğin diğer madencilikten ayıran şeyleri, zararları neler, bunlara dair de e, cevaplarsanız sevinirim.
Hı hı. Şöyle, e, uranyum madenciliği yaklaşık otuz beş kırk yıl önce, yani benim incelediğim ve kitabını yazdığım, uranyum uğruna kitabını yazdığım şeyden bahsedeyim. E, Köprübaşı, Manisa Köprübaşı ve Söke, e, Aydın Söke Kisir köylerindeki uranyum madenciliği ve sondajlarını e, araştırdım. <clears throat> Gazeteci olarak haberlerini yaptım, programını çektim, televizyon programlarını ve en sonunda kitap olarak da yayınladık biz bunu. E, yaklaşık kırk yıl önce e, M T A ve yabancı ortak, İngiliz ortak diye biliyorum bir şirkette birlikte e, e, Köprübaşı'nda Amerikalılarla, e, Kisir'de İngilizlerle ortaklaşa e, Sondaj yapılmış. E, köprü başında deneme tesisi kurulmuş. E, orada belli e, miktarda cevher üretilmiş. O deneme tesislerinde cevher zenginleştirilerek sarı pasta dediğimiz uranyumdan elde edilen o, o nükleer yakıt elde edilmiş. bin kilo kadar, onun miktarı da belli. E, yani yapılan yere baktığımızda onu anlatayım ben size. Şeyin, Kasar diye bir köyün, köprü başına birkaç kilometre uzaklık, Kasar diye bir köyün beş yüz metre dibinde bir yerde yapılmış. otuz beş kırk yıl önceki e, uranyum madenciliğinden bahsediyoruz. Bizim gittiğimizde yaklaşık altı yedi yıl oldu sanırım. E, e, dokuz Eylül Çevre Mühendisliğinden bir hoca, Ege Çep'ten Erhan İçöz ve ben gittik. E, o, o bölgede çekim, ölçümler yaptı Enver Yaser Küçükgül dokuz Eylül'den. E, gittiğimizde ne bir tabela vardı, ne o çevreyi işte orada madencilik, uranyum madenciliği yapıldığına dair bir uyarı levhası vardı. Hani uranyum madenciliği şu anlamda önemli. Radyoaktif bir elementle uğraşıyorsunuz siz. Yani milyon yıldır o kayaçların içinde olan uranyuma müdahale ettiğiniz anda e, oradaki radyasyon açığa çıkıyor ve radyoaktif bir ışınım e, ortaya çıkıyor. Bu da işte doğrudan e, sağlığa zarar veriyor. Onu ölçüyoruz zaten biz.
Korunaklı bir alan değil yani kesinlikle.
Değil, değil kesinlikle. İnsanlar giriyor çıkıyor, işte hayvanlar giriyor çıkıyor. E, orada biz yüz yirmi ya da yüz otuz kat kadar bir yani limitlerin üstünde uranyum, radyasyon, gama radyasyonu ölçüldü. Kisir'de de, Söke Kisir'de de keza aynı dönemlerde yapılmış sondajlar vardı. Orada da sondajlar yapmışlar, sekiz on tane sondaj. Sondajlardan çıkan taşları bir yere yığmışlar ve giderken orada mesela madencilik yapmamışlar. Sondajdan sonra önüne kalıp gitmişler. Demişler ki bu taşlara sakın dokunmayın. Şimdi o dokunmayın dedikleri taşların orada biz ölçüm yaptık. O zaman üç kere ölçüm yapıldı. İkisinde ben de vardım. Birinde ilk ölçümde yoktum. Ee, ve köprü başında yüz otuz kat ölçmüştük. Burada dört yüz beş yüz kat fazla o radyasyon oranı ölçüldü. Ve köyün içme sularının alındığı bir yayla, köye iki üç kilometre uzaklıkta insanlar orada yayla evleri var, hayvancılık yapıyor, bahçeleri var vesaire vesaire. En sonunda da mandıra yaptılar dibine, o kuyuların dibine. E, tabii biz bunların ölç, hocalar ölçümlerini yaptı. Biz haberlerini e, yaptık, programlarını yaptık. Bizden sonra e, diğer gazeteler de yaptı ve e, bir kamuoyu baskısı oluştu. E, bunun üzerine Türkiye Atom Enerjisi Kurumu da her iki yerde ölçümler yaptı. Ve ne e, ilginçtir ki bütün bizim o yapılan ölçümleri e, yalanlayan bir rapor ortaya koydu. Dedi ki ya tamam bir, bir miktar diyor, bir miktar yüksek ama bu doğal e, uranyum yatağıdır. E, Hindistan'da da böyle, başka yerde de böyle diye örnekler vererek bizi yalanladı. Ama mesela her iki yerde de Greenpeace, onların olanakları şeydir, uluslararası bir örgüt biliyorsunuz. E, Greenpeace'de köprü başında da Kisir'de de ölçüm yaptı ve iki tane rapor hazırladı. O Greenpeace'in iki raporunda da e, bu uranyum madenciliğinin çevre ve sağlık etkilerinin e, son derece yüksek olduğu ve o madenlerin rehabilite edilmesi gerektiği, o bölgede yaşayan insanların e, sağlıklarının korunması gerektiğini vesaire vesaire buna dair ciddi bir rapor ortaya sundu. E, buna rağmen aradan geçen işte dediğim gibi altı yedi yıla rağmen hala o bölgelerde hiçbir şey yapılmış durumda değil. Kisir'de bir radyasyon erken uyarı sistemi diye bir şey koymuşlar. Birkaç eve de e, radon ölçüm e, şeyleri koymuşlar, cihazları koymuşlar. Sonra öğrendik ki bunların hiçbirinin anlık veri iletmesi gerekirken diyelim Atom Enerjisi Kurumu'na internet bağlantısı yok. Ölçümleri doğru düzgün yapmamışlar vesaire. Böyle garip garip de işler yani memlekette maalesef.
Ve son olarak şeyi sorayım, hani aslında Türkiye'deki e, ekokırım, aynı zamanda işte o çevre tahribatı ülkenin dört bir tarafına yayılıyor ve her geçen gün artıyor.
Hı hı. Evet.
Ya bunların da teşhir edildiği belki e, önemli festivallerden biri.
Hı hı.
İnsanların çektikleri belgeseller de burada birebir e, izleyerek insanlar tanık oluyor, bunları görüyorlar.
Evet.
E, siz de bu sene hem söyleşi yaptınız hem belgeselde katıldınız. dokuz yıldır devam eden ve istikrarlı bir şekilde süren festivale ilişkin de görüşlerinizi alayım.
Hı hı. Ee, tabii BİFED e, benim yabancım değil. E, ilk e, festival ve daha sonraki yıllarda da e, iki yıl önce sanırım ya da üç yıl önce Yalnız Efe diye bir belgeselimle katılmıştık. E, Sevgi Halime Özçelik arkadaşımla iki yönetmen olarak katılmıştık. Burada gösterildi gene Salhane'de. Onun dışında da bir gazeteci olarak BİFED'i zaten yakından takip ediyorum. Ee, dediğin çok doğru. Yani sadece ülkemizde değil, uluslararası bir festival olması ve mesela Ekvator'dan, işte dünyanın farklı yerlerinden hem ekolojik sorunlar hem buna karşı mücadelelerin gösterildiği belgeselleri izleyebilmek benim açımdan müthiş bir şey. Yani ülkemizdeki durumla uluslararası diğer ülkelerdeki durumu birebir karşılaştırma olanağı bulabiliyoruz. O kadar da benziyor ki birbirlerine her açıdan beraber. Hem mücadele açısından hem sorunlar açısından hem devletin bu mücadelelere tavrı, e, sermayeyle olan ilişkileri vesaire konuda çok benziyor. E, o anlamda hani BİFED olsun ki BİFED diğer e, benzer belgesellere de aslında bir, bir anlamda ilham kaynağı olduğunu düşünüyorum. Ekolojik odaklı belgeseller BİFED'den sonra daha da bir artmaya başladı. Çok önemli bir işlev olduğunu, Bozcaada'ya da çok yakıştığını e, düşünüyorum. Umarım uzun yıllar devamı gelir.
Müthiş bir mavi suyu vardı. Çok güzel bir suyu vardı. Kuşların sesinde uyuyamazdık.
Yani o kulenin olduğu yeri görüyorsanız şimdi su oraya aşağı ta bu tarafa gelirdi.
Yemyeşil. Şöyle deniz suyuna benzer değil iyice.
Allı turnam bizim ele varırsa.
Bir zamanlar burası Seyfe Gölü'ydü. Flamingolar vardı, su kuşları vardı.
Anadolu'nun ortasında bir e, yaşam kaynağıydı burası. Sadece insanlara değil.
E, maalesef artık buraya kuşlar da gelmiyor.
Bir zamanlar çevresine hayat veren Seyfe Gölü'nde geriye işte uçsuz bucaksız bir tuz çölü kaldı.
Deseniz ki biz bu gölü nasıl kurutabiliriz şeklinde bir plan yapsanız yirmi yıl içerisinde bu planın böyle başarılı olamazdı.
Yeryüzünün en önemli kuş alanlarından birini kaybettik.
Gölün suyu çalındı. Ne zaman insanlar oraya müdahale etmeye başladı, göl bu hale geldi.
Çöl kurumuş, göl kurumuş, kuşlar gitmiş. Veren ören olmuş oğlum. Baykuş ötüyor yuvada.
Demek ki her şeyi gösteren güzelliği su. Böyle anneciğim.
Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmadı belim durnaları.